Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Aralık Perşembe. Bugün Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Faizler iki yüz elli baz puan artırıldı. Piyasa beklentisi doğrultusunda yüzde kırktan yüzde kırk iki buçuğa faizler çıktı arkadaşlar. Bugün BIST yüzde işlem hacmi yetmiş altı nokta bir milyar T L oldu. Kapanışa doğru alımlarla BIST yüz pozitif yönde kapattı arkadaşlar. Kapanış yedi bin yedi yüz altmış dört seviyesinde yüzde bir nokta üç oldu. Şimdi KAP'ta bir haberi paylaşacağım sizlerle. Net Holding'in tam piyasa kapanmak üzereyken yatırımları ile ilgili güzel bilgiler paylaşıldı. Şirket iki bin yirmi dört yılı içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Karadağ ve Bulgaristan'daki yatırımları ve genişleme projeleri tamamlanması için yaklaşık yüz milyon euro bütçe ayırdığını ve bu kapsamda hem devam eden hem de yeni başlanacak yatırımlarımız hakkında bilgiler değerli yatırımcıların bilgisine sunulmuş. Şimdi bayağı bir uzun, hızlı ve özet bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Gazi Magosa'da Yeni İskele mevkiinde bulunan Merit Kıbrıs Gardens Otel'in gazinosunun genişletilmesi. Bu projenin iki bin yirmi dört yılı birinci çeyreği içinde işletmeye alınması planlanıyor. Ayrıca bu tesisin yanında birleşik olarak inşa edilecek doksan odalı bir otelin de projesi hazırlanmaktaymış. Girne'de bulunan Merit Royal Otel'in gazinosunun genişletilmesi, Merit Royal Premium Otel'in içinde bin dört yüz metrekare büyüklükte bir alanın Royal Gazino'nun devamı olarak dekore edilmesi ve iki bin yirmi dört yılı üçüncü çeyreği içinde işletmeye alınması planlanmış ve inşaat faaliyetlerine başlanmış. Girne'de bulunan Merit Crystal Cove Otel'in renovasyonu, restoran ve iki yüz elli dört adet odasının renovasyonu için iç mimari projeleri hazırlanmakta olup bir örnek oda yapılmış. Renovasyon inşaatına iki bin yirmi dört yılı dördüncü çeyreğinde başlanacak olup iki bin yirmi beş yılı üçüncü çeyreğinde hizmete alınması planlanmaktaymış. Girne'de bulunan Merit Park Hotel renovasyonu, burada renovasyon çalışmalarına başlanmış. Kafe bar ve yüz kırk odanın restorasyonu tamamlanmış olup sahil ve havuzbaşı düzenlemeleri iki bin yirmi dört sezonuna, lobi ve ana restoranların renovasyonları ise iki bin yirmi dört yılı dördüncü çeyreğinde başlanıp iki bin yirmi beş sezonuna bitirilmesi planlanmaktaymış. Girne'de Merit Trio Towers projesinin tamamlanması, üç blokta yüz on iki metrekare büyüklükte elli dört adet, yüz kırk iki metrekare büyüklükte elli dört adet, iki yüz yirmi metrekare büyüklükte altı adet penthouse olmak üzere toplamda on yedi bin beş yüz metrekare ve yüz on dört daireden oluşan Merit Trio Towers apartmanlarının ilk bloğu tamamlanmış olup ikinci blok Şubat iki bin yirmi dörtte, üçüncü blok ise Mayıs iki bin yirmi dört sonunda tamamlanacak. yüz on dört konut dairesinin kiralanması planlanmış. Merit Prestige konut projelerinin tamamlanması var. iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğinde tamamlanması sonrasında daire ofislerinin satılması planlanmakta. Girne'de yeni başlanan A V M projesi yatırımı var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Girne'de bulunan Merit Kıbrıs Turizm Limited şirketinin sahip olduğu on bin metrekare arsa üzerinde bir A V M projesi planlanmış. İnşaat ruhsatı alınmış, hafriyat çalışmalarına başlanmış. iki bin yirmi dört yılı sonunda tamamlanması ve işletmeye alınması öngörülmekte. Projenin konut dairelerinin satışı, A V M'nin dükkan alanlarının ise kiralanması planlanmakta. Balkanlarda Merit Starlight var Budva'da. Budva'da inşaatı tamamlanmak üzere olan Merit Starlight Otel, gazino, spa ve rezidans doksan üç adet farklı boyutlarda ultra lüks otel ve rezidanslar ile toplam on dokuz bin metrekare kapalı inşaat alanına sahipmiş. Projenin Şubat iki bin yirmi dörtte işletmeye alınması planlanıyor. Yani önümüzdeki süreçte bayağı bir işi var şirketin. Bunların tabii ki, e, ciroya da yansımaları olumlu olur. Şu anda inşaat aşamasında bir para harcanıyor ama bundan sonraki süreçte bunlar bittiğinde, e, gelirler şirketin cirosunu olumlu yönde etkileyecektir arkadaşlar. Sofya, Bulgaristan'da bir proje var. Yine Bulgaristan'da bir proje var. Şöyle de bir açıklama var. Tamamlanacak bu yatırımlar sonucunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sekiz otel ve altı gazino, Karadağ'da bir otel ve üç gazino, Bulgaristan'da bir otel ve iki gazino ve Hırvatistan'da bir gazino olmak üzere toplamda on otel ve on iki gazino ve toplam çalışan sayımızın da altı bin iki yüzden altı bin sekiz yüz kişiye çıkarılması beklenmekteymiş. Net Holding yeni yatırımları ile büyümeye devam etmektedir de denmiş arkadaşlar. Net Holding'e bir bakalım. Net Holding bugün nasıl fiyatlanmış? Hisse bugün on dokuz nokta sıfır dokuz T L, yüzde sıfır nokta üç düşüşte fiyatlanmış. M A C D indikatörü şu anda olumlu değil. İşlem hacmi yirmi beş nokta dokuz milyon T L olmuş. Hisse şurada sekiz Kasım iki bin yirmi üçte yirmi dört T L'deydi. O zaman işlem hacmi iki yüz otuz altı milyondu. Şu anda neredeyse onda bir oranında işlem hacminde bir düşüklük var. Buradaki zirve olduğu güne göre. Zirveden yüzde yirmi düşmüş. kırk üç gün önce yirmi dört T L'yi bu hisse görmüş arkadaşlar. Evet, Net Holding ile alakalı yatırımları ile ilgili bu güzel bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Son güncel grafikte bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.